Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Aracım doksan sekiz Vectra B otomatik iki bin motor. Yağ, motor yağını boşalttım. Şimdi temizlik olması için motora kendim sanayiden iki litre on numara yağ, iki litrede iki litreden biraz fazla olabilir. Ee, mazot karışımı koyacağım. otuz kırk saniye çalıştırıp tekrar yağını boşaltacağım. Çıkan yağı bakın hep beraber göreceğiz. Yağ kapağımızı kapattık. Yağımızı doldurduk. Mazotlu yağımızı. Şimdi marşa basacağız. Dediğim gibi otuz kırk saniye çalıştıracağım. Sonra kapatacağım. Vaktimiz doldu. Bu kadar yeterli sanırım. Bakalım nasıl bir yağ çıkacak. Şurada. Çok hızlı akış kalmadı. En son bitmeye yakın artık. Yağın da rengi gerçekten değişti. Bundan ilave edeceğim. Alttan temiz çıkana kadar. Tabii ki bunda çalıştırma yok. Bu kadar koyup görüyorsunuz gelen yağ. Rengi açıldı. Şimdi yağ filtresini de değiştirip normal yağını ekleyip işlemi tamamlayacağım. Motor yağı olarak da Mobil Super iki bin on kırk yarı sentetik yağ kullanacağım. Parçacı bunu met etti. Fiyatı da çok abartılı değil. O yüzden bunu deneyeceğiz bakalım.
Tamam, önemlisi kalmamış, şey kalmamış, su kalmamış ya.
Şimdilik güzel, bir problem yok. Farklı bir ses yok. Hatta daha yumuşak çalışıyor diyebilirim. Veya psikolojik artık bilmiyorum ama öyle bir hisse kapıldım. Biraz çalışsın, biraz gezeyim. Değişik bir gelişme olursa buraya aktaracağım.